Evet, A B S'nin gülleri, yavru kurtlarım, pembe panterlerim benim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldim duraklamanın ikinci partına, siyasi olaylarına, abo dünyayla savaşacağız bu dönem. Ama buraya geçmeden önce bir önceki ders söylemeyi unuttuğum bir şey var. Bu duraklamanın dış sebepleri vardı hani. Kap, işte, kapitülasyonlar, ne bileyim işte e, coğrafi keşifler, Rönesans. Bir de orada reform muhabbeti var. O reform muhabbetini de şuraya yazı vereyim. Şöyle ayrıca bir yere hemen şimdi bir önceki videoya gidiyorsun. Diyorsun ki reform bir sonraki videonun başına anlatılmıştır diyorsun. Böylece de burayı kurtarıyor. La kaldır sorar morar anlatmadı dersin. M E B kitaplarında da geçmez ama sorularda şıkları doldurmak için atar. Ne o reform? Almanya'da Martin Luther adında bir papaz çıktı, dedi ki ya kulla Allah arasına kimse giremez. Kimse kimseyi dinden atamaz. Bilmem ne demez diye elli iki maddelik bir Wittenberg bildirgesini yayınladı. Götürdü onu kilisenin kapısına bıçakla sapladı. Bu Alman kültüründe ne demek? Ben baş kaldırdım, isyan ettim manasında. Şimdi reform hareketleriyle artık Katolik Papa kendine çeki düzen vermek zorunda. Katolik Papa. Peki şimdi bunlar var değil mi? Dur. Bir de İstanbul'da Ortodokslar var. E Fatih Sultan Mehmet de Fatih de bu Ortodoksları himaye altına almadı mı? Ayasofya Kutsal Bilgeliği hani değil mi? Şimdi bir de bunlar zaten papazlardı. Bir de bunlara papaz kim çıktı? Protestanlar çıktı. Hah. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman da kimi destekliyor? Protestanları destekliyor. Abim bunların içindeki mezhepsel mücadele Osmanlı'nın işine gelir mi gelmez mi? E Osmanlı'nın işine gelir. Onlar birbirini yerken biz Avrupa'da fink atıyorduk. Anladın mı? O yüzden reformu dışarıda tutuyorum ben. Ama ilerleyen süreçte bunlar Protestanlar, Katolikler birbirlerini yediler yediler. bin altı yüz kırk sekiz Westfalia denilen bir şeyle Protestanlık resmen tanındı. Bunlar mezhepsel işleri halledince birleşip Haçlı olup Osmanlı'nın üstüne gelecekler. Yani reform ilk etapta bizi olumlu etkiliyor onların mezhep savaşından dolayı ama sonra elimizde bu da patlıyor her şey olduğu gibi. Ama bir bilgi daha var. Osmanlı içindeki Hristiyanlar Avrupa'da gerçekleşen bu reform hareketlerinden etkilenmediler. Neden? Neden? Neden olacak? Osmanlı zaten hoşgörülü davranıyordu ki. Kimseye zorla bir şey bir şey bir şey yaptırdığı yoktu ki. Anladın? Bu da soru tipidir. Bu da burada kalsın. Altına ekleyebilirsiniz. Şimdi geldim neye? Siyasi ilişkilere. Duraklama döneminde ben bir İran'la yatıp bakıp İran'a savaşıyoruz. Arkasından Venedik'te bir gemi işlerimiz var. Onunla uğraşıyoruz. Arkasından Lehistan'la uğraşacağız. Arkasından Avusturya'yla uğraşacağız. Ha, hayırlı uğurlu olsun. Ruslar da çıkıyor. Bir de bu Portekiz, Mortekiz bunlarla da ucundan kıyısından uğraşmışız. Yatacağız, kalkacağız, savaşacağız. Tamam, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde her yerde savaşlar var. Şimdi geldim bu kameraya. Erdem gel. Şimdi al. Değişen dünya dengeleri. İran'la ilişkiler. İran Acem diye geçiyor. Acem kızı bak. Nerenin kızıymış bak, İran kızıymış değil mi? Ha, İran'la benim o dönem olan olaylarım şu, gerçi bin beş yüz doksan Ferhat Paşa Anlaşması artık şeye geçiyor. Ee, yükselme dönemine, dünya gücü Osmanlı'ya geçiyor ama web kitabında da burada anlatıyor. Burada verelim. Şimdi üçüncü Murad'ın zamanında doğuda en geniş sınıra ulaştık biz. Bak İran'la mücadeleler. Burası önemli. Şunu hemen, şunu hemen şöylece küçük bilgi kartlarımız var ya hani, onlardan yapıyorsun, yapıştırıp at kavanozun içine. Diyorsun ki Osmanlı doğuda en geniş sınırlara ne zaman ulaşmış? bin beş yüz doksan Ferhat Paşa üçüncü Murat'la. Yok Dağıstan, Luristan orayı buraya aldı falan falan. Geç, ezberleme. Doğuda en geniş sınırlar ne zaman? Buradaymış. Peki bir cepte ama diğerleri bak bin altı yüzlü yıllarda. Ama buradan da şu çok sorulur. Nasuh Paşa Anlaşması. Hayırlı uğurlu olsun bin altı yüz on birde. Bunlar biraz ezber bilgileri. Tamam, hap bilgiler bunlar. bin altı yüz on bir Nasuh Paşa İran'a ilk yenilgidir. Tarih öğretmenliği alan sınavında sordu. İlk kez İran'a yenildik ama nasıl yenildiğini Osmanlı da anlamamış, İranlılar da anlamamış. Nasıl olur la diyorlar. İran bizi yeniyor ama buna rağmen bize iki yüz deve yükü ipek vermeyi kabul ediyor. Bak Nasuh Paşa hemen çak İran'a ilk yenilgi. Arkasından Serav diye bir anlaşma var. Bu da ikinci yenilgi. Yani ilk yenilgi aslında tesadüf değilmiş. Osmanlı artık iyi gitmiyor. Bizim Galatasaray gibi böyle iniyor çıkıyor. Öyle durumlardayız. Anlaştık. Aha Serav ikinci yenilgi. yüz deve yükü vergi, iki yüz deve yükü vergi yüze düşürülüyor. Ama hala İran bizi ödüyor. Niye? Osmanlı hala ne? Dünya gücü devlet. Yanlışlıkla yendik seni kusura bakma der gibi bir tavır ortaya çıkmış. Buradan Ferhat Paşa doğudan geniş sınır. Nasuh Paşa İran'la ilk şey İran'a ilk yenilgi. Serav'ı şıkları doldurmak için atarlar ama karşınıza ne gelir? Karşınıza hep şu gelir. bin altı yüz otuz dokuz Kasrı Şirin. Bunu bileceksiniz. Bu önemli. Anlaştık. O Kasrı Şirin günümüz Türk-İran sınırıdır. Küçük ufak değişikliklerle hala günümüzde bile yürürlükte bu. Lozan'da da aynen kabul edildi. Çünkü arada dağlar var. O dağların bu yanını bizim, bu öbür yanını işte İranlıların olmuş. Anlaştık. Nokta atışı bak. Bilin Kasr-ı Şirin'i sorarlar. Dördüncü Murat gitti. Bak önce burayı Kanuni aldıydı. Sonra elimizden çıktı. Şimdi gitti gene Bağdat Fatihi dördüncü Murat aldı. Geldi. Hatta Bağdat Kalesi'nin kapısını söküp de kenara koyuvermiş. Onu yapan bir de Hazreti Ali var. Kurban olduğumun. Eh, yani dördüncü Murat'ın ne kadar güçlü olduğunu anla. Bu İran'la ilişkilerimiz bunlar. Ondan sonra zaten bir daha da pek bir şeyimiz olmayacak İran'la. Peki Venedik'le ilişkiler. Venedik'le benim ilişkilerim. Venedik elçisine bir isim verilirdi. Ne denilirdi? Venedik elçisine balyoz Denilirdi. Doğru mu? Benim Venedik'le ilişkilerim abicim tek bir şeyden ibaret. Neyden? Girit'in fethinden ibaret. Abo ya bu Girit'i biz alalım diye bir başlamışız. Tamam, bir başlamışız. bin altı yüz kırk beşte başlamışız. T bin altı yüz altmış dokuzda anca almışız. Ulan yirmi dört yılda ancak almışız Girit'i. Lan Girit'i satsan yirmi dört yıllık masrafını karşılamaz. Bizimkinler inat ediyor. Böyle iki tane padişah, on tane vezir bilmem ne falan, artık millet sinir olmuş. Ama M E B kitabında, M E B'in on birinci sınıf kitabında Sümbül Ağa olayı diye bir olay koymuş. Al ayrıntının dibinin dibinin dibi. Sümbül Ağa deyince hepinizin aklına o kanuncusu geliyor değil mi? Hmm, sultanım diye. Değil la değil. Bu Sümbül Ağa şey. E, Babüsade ağası mı ne bilen ne ağası mı ne? Bu işte görevden alınıyor. Nereye? Mısır'a mı oraya bir yere mi sürgün edilecek ama işte şey üzerinden giderken gemilerle beraber giderken o kalyon şey basılıyor. Kervan basılıyor. Öldürülüyor bunlar. Bunlar bunları öldürmüşler. Bunun üstüne Osmanlı Venedik'e savaş ilan ediyor. Bak M E B'in kitabında var ha Sümbül olayı, Sümbül olayı diye. Tarih öğretmenleri Ö A B T'lik bilgi. Beraberinde Kandiye kuşatması diye geçer. Kandiye. Aklınıza neresi gelsin? Girit gelsin. Ama buradan gelecek tek bir soru tipi var bak. Köprü Fazıl Ahmet. Allah gani gani rahmet eylesin. Ama Girit'i abim yirmi dört yılda aldınız. yirmi dört yılda. Lan Girit bir ada. Akdeniz'deki büyük adalardan birisi. Ama Girit'i satsan yirmi dört yıllık masrafını karşılamaz. Bu şunu gösteriyor. Donanma zayıf kardeş. Bunu bir kere sordu ÖSYM. yetmiş ikiden beri sınav yapıyor. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri bir kere sordu. Donanmanın zayıflığı bitti. Hatta burada Girit alınacak artık padişah sinir olmuş. Ee, yirmi dört yılda alınınca. Lan diyorlar Girit'i aldık da nasıl haber vereceğiz? Padişah yasak etmiş. Girit demek yasak demiş. Ulan nasıl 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 nasıl, nasıl deriz? Hemen bir yemek çıkıyor. Trit. Hünkârım böyle yemeği getiriyorlar, koyuyorlar önüne. Böyle padişah bakıyor. Bu yemeğin adı ne lan diyor. Hünkârım bu yemeğin adı trit çünkü alındı Girit diye vermiş geçmiş. Bir bakın bakalım lan. Var mı aslı yoksa ben mi attım uydurdum? Bilemedim yani ama bence mantıklı. Yani al. Venedik ilişkiler sadece buradan ibaret. Geçtim. Lehistan olan ilişkiler. Hah, Lehistan, Polonya dediğiniz yer. Buradan bileceğiniz iki önemli olay var. İki önemli olay var. Döndü dolaştı sordu. Bak abim. Duraklama döneminden bin altı yüzlerden ÖSYM K P S S'de yaklaşık on on bir kadar soru sormuş. Lisans, ön lisans, orta öğretim, E K P S S falan değil mi? Burada beş defa aynı şeyi sormuş. Hotin kuşatmasında Genç Osman Yeniçeri'yi kaldırmak istedi mi? İstedi. E Yeniçeriler kimi kaldırdı? Genç Osman'ı kaldırdı. İşte buradan bileceğiniz tek şey budur. Hotin kuşatması, Genç Osman, Yeniçeri'nin kaldırma fikri. Soru, Hotin kuşatmasında Genç Osman hangisini ortadan kaldırmak istedi? Cevap Yeniçeri.
Hotin kuşatmasında Yeniçeri'nin disiplinsizliğinden dolayı onları kaldırmak istediği için öldürülen padişah kimdir? Genç Osman. Genç Osman bu Yeniçerileri niye kaldırmak istedi? Hotin kuşatmasındaki disiplinsizlik. Anladın mı? Hotin, Genç Osman, Yeniçeri. Bitti. Bu kadar. Bunu bileceksiniz. Geçtim burayı da. Hotin kuşatması önemli. Bunu da alın. Hemen hap bilgi diye. Böyle sorularla gelirler. Başka türlü bir şey yok buradan. Bir de bin altı yüz yetmiş iki Bucaş Antlaşması. Bu da önemli. Nasıl? Abim tarih bin altı yüz yetmiş iki. Bak Osmanlı var ya hala iyi gidiyor aslında. Hala iyiyiz. Hala cihan devleti, hala güçlü, kudretli, kuvvetli. Batı'da en geniş sınırlara ulaştık. dördüncü Mehmet zamanında. Bak abim Osmanlı Devleti doğuda batıda en geniş sınırlara Yavuz'da, Fatih'te, Kanuni'de ulaşmadı. Doğuda en geniş sınır üçüncü Murat, Ferhat Paşa, batıda en geniş sınır dördüncü Mehmet Bucaş Antlaşması'yla. Hani Osmanlı hala aslında ne? Cihat, gaza, fetihle devam ediyor. Ama film nerede kopacak? İşte biraz sonra bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana'sıyla film bir koptu, bir daha da toparlanmadı. <clears throat> Yendik burada. Batı Engel sınırına ulaştık ama işte tarih öğretmenliği alan sınav sorusu bin altı yüz yetmiş altı İzvança ile vergi hükmü kaldırılmış. Deneme sınavları bunu soruyor. Ya ÖSYM sorarsa Bucaş sorar. Kurban olduğum ayrıntılarında boğulmayın. Hele ki şu derste abo ne ayrıntılar vereceğim ben size. Bilin al Kemaniçe Kalesi. Kemaniçe Kalesi Osmanlı'nın Balkan Avrupa'da aldığı son kaleymiş. Buyur. Ya bak bu tarz sorular gelir. Nerede gelir biliyor musunuz? üçte üç tarih. Kim bir milyon olmak ister? Böyle. Beni de şey yazıyorlar oraya. Joker yazıyorlar. Böyle kurban olduklarım. Yani paranın yarısını alırım bak ha, haberin olsun. Ha, ona göre bilin Kemaniçe Kalesi falan. Bunlar bu sınavda gelecek şeyler değil. Ha bana kalsa ben hiç anlatmam. Ama Celal Hoca anlatma dersin. Hele ki şu dersin içinde, dersin sonunda sana öyle bilgiler vereceğim ki ben tarih biliyorum diyemeyen adama git sor, apışıp kalsın. Anlaştık, al. Onlardan birisi mesela. Sınavda çıkmaz ama bilin. Bizim üçüncü Murat zamanında Portekizlerle de mücadelemiz var. Niye? Coğrafi keşifler olmuş. O Portekizler aşağıdan dolanmışlar. Afrika kıtasından Hindistan, Hindistan oralara gitmişler. Osmanlı da Afrika'da Kenya, Sudan oralarda uğraşıyor. Değil mi? Orada Portekizlerle biz uğraşırken Kenya, Somali o aralarda bir yerde abim bir Mombasa muharebesi var. Portekiz gemicileri bizimkinleri köşeye sıkıştırmışlar. Bizimkilerin bir kısmısı karaya çıkmış, top atışlarıyla bizim gemileri batırmışlar. E ka- karada kalan askerler silah yok, bir şey yok falan falan yok. Arkadan top atışı oradan falan derken karşılarında da Mombasa muharebesinde Zimba mı Zemba mı ne? Zimba kabilesi. Al. Zimba kabilesi. Bildiğin neler? Yamyamlar, yamyam bunlar. Kaldırmışlar Osmanlı askerlerini, bizimkinleri Kızartıp yemişler abi. Soru: Osmanlı ordusunu yamyamların yediği savaş hangisidir? Al buyur. Mombasa Muharebesiymiş. La hangi kitapta geçer? Kurban olduğumu sor, apışır kalır. Böyle işte bunların peşinde koşuyorsunuz. Osmanlı'nın aldığı son kale neresi? Kemaniçe. Ne bileyim işte e, Girit'in diğer adı ne? Kandiye. Ne bilen ne bilen ne bilen ne? Gerek yok abim. Yok İzvança'da ne oldu? Gerek yok. Ama biri sizi sinir ediyorsa, bak bu bilgiyi niye verdim? Şundan dolayı verdim. Biri seni sinir ediyorsa, ben çok tarih biliyorum falan falan deyip seni böyle darlıyorsa ona sor. De ki ya, ya Osmanlı ordusunun Afrika'da yamyamların yediği bir savaş vardı. Zimba kabilesi miydi? Simba mıydı? Ya bir savaş vardı Portekizler falan de sor. A a a fatal error. Orada kalır o. Hemen açar bakar Google'a Osmanlı'nın yamyamların yediği savaş diye çıkar zaten Mombasa Muharebesi diye. Anlaştık. Genel kültür olsun. Bilmenize gerek yok. Ama asıl benim bu dönem ilişkiler. Gel orta kameraya. Benim bu dönem asıl ilişkiler Avusturya ile. Kimle? Nemçe vilayetiyle. Osmanlı tarihinde Avusturya ne diye geçiyor? Nimçe vilayetiyle geçiyor. Vezirler! Nimçe vilayetiyle cingedelim mi? Avusturya ile savaşalım mı? Diyormuş değil mi? Olaylar olaylar. Burada al. Yer göğü köprüsü olayı diye bir olay vardır. Bu da kitaplarda yoktur. La oğlum şş, Erdem, retro yayıncılık benim bilgi ayarımı biraz kısın la. Bunu, bu ne oğlum? Bunlar öabt derslerinde yoktur. Vallahi yukarıdan yukarıdan gidiyoruz. Ama genel kültür olsun. Kim bey kim milyon istere hazırlıyoruz Allah'ın izniyle. Al. Yer göğü köprüsü olayı. Osmanlı'da ocak söndüren olay diye geçer. Tamam. Avusturya ile savaş yapılmış Nemçe ile bizimkiler geriye dönüyorlar bin beş yüz doksanlarda falan. Bizimkiler geriye. Bu da aynı şekilde. Ee, Mombasa'da bin beş yüz seksen dokuz mu bin beş yüz doksan mı ne? O tarihlerde. üçüncü Murat zamanında. Geriye dönerken e, Yergöğü Köprüsü denilen bir köprünün orada Sinan Paşa askerlere diyor ki ya diyor bu askerler diyor olan biten diyor ganimet aldı diyor. E, e bunun verginin verginin vergisi olacak. Bunlar yurt dışından gelenlere bir Ö T V koyalım diyor. Nereden tanıdık geliyorsa artık. Kaldırıyor köprünün başına gişe koyduruyor. Gelen geçen askerden ne alıyor? Vergi alıyor. Savaşta elde ettiği ganimetin vergisini Devlet Ali'ye alıyor diye kendi cebine de indirgandilemiş. Anladım. O arada Osmanlı ordusu yavaşlıyor köprüden geçiş. Arkadan Avusturyalılar geliyor. Ordunun bir kısmısı karşıya geçmiş. Ağır toplar karşıya gönderilmiş. Bilmem neler gönderilmiş. Geriye kalanlar bu tarafta. E, arka taraftan Avusturyalılar bir saldırıyor. Bizimkinler köprü şeyle, e, ırmakla, o köprüyle şey arasında sıkışmış. Akıncılarımız. Bildiniz mi? Malkoçoğlu, Mihailoğlu, Evrenosoğlu. Akıncılarımız orduyu korumak amacıyla Avusturyalıların üzerine sefere şeye geçiyor, saldırıya geçiyorlar. Ve orada ne kadar akıncımız varsa hepsi şehit düşüyor. Osmanlı tarihinde ocak söndüren olay neymiş?
Ocak söndüren olay Yergöğü Köprüsü Muharebesiymiş. Sinan Paşa mıydı? Kimidi o yapıyor? İşte gene aynı bin beş yüz seksen dokuz bin beş yüz doksanlar o tarihlerde denk geliyor. Bak bunlar hep bilgi yarışmalarında gelir. Anlaştık bilin. Ama beraberinde Haçova Meydan Muharebesi. Bu önemli. Üçüncü Mehmet ordunun başında son kez sefere gidiyor Haçova'da. İşte Eğri Kalesi'ni alıyor mesela. Eğri Fatih diye sorarlar. Bilgi yarışmalarında gelir. Eğri Fatih kimdir? Üçüncü Mehmet'tir. Kanije'de efsanevi bir savunma yapan komutan var. Tiryaki Hasan Paşa. sekiz yüz dokuz yüz kişiyle kale işte kuvvetleri sekiz yüz dokuz kişiyle on bin kişilik Haçlı ordusunu durdurmayı başarmış. Beraberinde Estergon Kalesi. Bak bunlar önemli şeyler. Ciddi savunmalar şeyler yapılmış oralarda. Bak Estergon Kalesi nerede? Bizim Erdem'e sorarsan Keçiören'de, Ankara Keçiören'de. Lan hocam diyorum Estergon Kalesi. Ben yazıyorum tamam mı? Hocam diyor gidelim Keçiören'de fotoğraf çekelim. Lan oğlum o Macaristan'ın ortasında la. Ankara'daki Keçiören'deki onun şeyi, maketi, taklidi. Kurban oldu mu? Al. Aha, al. Eğri, Kanije, Estergon aklına yattı mı? He mi? Genel kültür olsun bunlar. Ama buradan gelecek soru o da değil. Şu gelir. bin altı yüz altı Zitva Toruk Anlaşması. Bu çok önemli. Biz birinci Ahmet zamanında Avusturya'yı yendik. Geriye dönerken Avusturya Arşidükü Sezar, Avusturya Arşidükü geldi birinci Ahmet'in bacağına yapıştı. Dedi ki hünkârım dedi, mal da yalan, mülk de yalan, al biraz var sen oyalan. Ne olur dedi, al toprak moprak ne istiyorsan hepsi senin olsun. Yeter ki dedi, yeter ki deden dedesi Kanuni Sultan Süleyman'ın bir zaman yaptığı bir anlaşma vardı bin beş yüz otuz üçte. İstanbul, İbrahim Paşa, Pargalı İbrahim Anlaşması. O anlaşmaya göre Osmanlı sadrazamı kime denkti? Avusturya Arşidükü'ne denkti. Bir de bunların üstünde ne vardı? Osmanlı padişahı vardı değil mi? Ya dedi nerede görülmüş dedi. Kralın dedi sadrazama denk olduğu dedi. Ne olur dedi. Sokağa çıkamıyorum. Sokak köpekleri bile bana gülüyor. Ne olur şu maddeyi kaldır deyince artık abim Osmanlı'da şey de yok o dönem. Güç artık yavaş yavaş gidiyor. Tamam dediler ve imzalanan Zitvatoruk Anlaşması'yla Avusturya Arşidükü Osmanlı padişahına denk sayıldı. Denk sayıldı. Artık neyiz? Artık ne var? Eşitlik ilkesi var. İşte buna bir kelimeyle bahsediyorlar. Mütekabiliyet. Mütekabiliyet. İşte benim diyemediğim bir kelime var. Ona özellikle de bunu yazma dedim ama gene aklıma geldi. Şeyde, M E B kitaplarında da geçiyor. Ne bu mütekabiliyet? Karşılıklıklıklılı lık Allah kahretsin. Karşılıklık lık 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 lık. İşte o. Yani karşılıklı lı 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 lı. Aman! O mütekabiliyet dediğimiz olay. Kurban oldum. Aha. Birbirlerine denk sayılmışlar. Şimdi buradan gelecek olay şu. Buradan gelecek olay şu. Şeyde, İmparatorlukta. Osmanlı Devleti siyasi üstünlüğünü kaybetti mi? Osmanlı Devleti siyasi üstünlüğünü kaybetti. Peki üstünlük onlara mı geçti? Hayır. Siyasi ne var artık? Siyasi eşitlik var. Anlaştık mı? Aklına yattı mı? Bunu da paragraf verip öyle sorar. Dikkatlice dinle. Der ki Osmanlı Devleti bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'yla Pargalı İbrahim işte diye de geçen anlaşmayla Kanuni Sultan Süleyman Avusturya Macaristan Şarlken Ferdinand'a kızmış. Demiş ki bundan sonra benim dengim değilsiniz demiş. Kime denksiniz? Sadrazam mı denksiniz? Ben ben Sultan Süleyman Macaristan'ı alıp bir kuluna veren Süleyman'ım ben. Siz kimsiniz lan? Na gelmiş olay. Anlaştık. Peki devamında ilerleyen süreçte Avusturya ile yapılan mücadeleler sonucunda birinci Ahmet zamanında işte Zitvatoruk Anlaşması imzalanmış ve bu anlaşmaya göre Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na denk sayılmış ve Sezar ünvanını kullanmaya başlamış. Bak bir de o eksik ha. Sezar ünvanını da kullanıyor. Ha. Buna göre bir iki üç hangilerine ulaşılabilir? bir. Osmanlı siyasi üstünlüğünü kaybetti mi? Evet, kaybetti. iki. Siyasi üstünlük onlara mı geçti? Hayır işte. Hayır, geçmedi. Ne oldu? üç. Siyasi eşitlik geldi. Mütekabiliyet. Denklik geldi. Anlaştık. Üstüne basa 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 söylüyorum. Şuraya da yazıyorum. Üstünlük onlara geçmedi. Ne geldi? Üstünlük onlara geçmedi. Osmanlı siyasi üstünlüğünü kaybetti. Siyasi eşitlik geldi. Anlaştık. Türkçedir. Böyle sorarlar, düşersiniz. Soru gelirse bu gelir. Anlaştık. Ve bir diğer tarih öğretmenliği alan sınav sorusu. Vasvar'da gene bizim gene Köprülü Fazıl Ahmet bu Uyvar'da ciddi bir direniş şeyi gerçekleştiriyor. İyi işler yapıyor. Orada bir laf söyleniyor. <sighs> Uyvar önünde Türk gibi güçlü. Tarih öğretmenliği alan sınav sorusu. Hangi anlaşmayla alakalı dediler. Cevabı da Vasvar verdiler. Tamam. Şimdi şu gördüğün tahtada geniş ekran al. Erdem'im geniş ekran al. Kurban olduğumun bak. Aha. Nasuh Paşa İran'ın ilk yenilgi tarih öğretmenliği alan sınav sorusu. Kandiye tarih öğretmenliği alan sınav sorusu. Sümbül Ağa hiçbir yerde sormadılar. Mambossa Muharebesiyle yamyamların yediği savaş kimse bilmez bile. Yergöğü Köprüsü olayı bilmez. Bilinmez bunlar. İşte aha alındı Girit al sana tirit. Mesela kimse bilmez. Anlaştık. İşte şu burada Uyvar'ın Türk gibi güçlü tarih öğretmen alan sınavında soruldu. Hakikaten de bilgi düzeyi yüksek bir ders oldu ama asıl soru gelirse şurası gelir. Burayı paragraf haline getirip öyle sorarlar. Ama Avusturya'yla sürecim başladı. Şimdi asıl savaşlara geçeceğim. Neye?
İkinci Viyana Kongresi'ne. Bundan sonra ne oldu? Avusturya'nın bize karşı planı ne? Kırım Bey neden yamuk yaptı? Hepsi ve daha fazlası Karlofça'yla bir sonraki derste. Hadi bu ders bu kadarlık olsun bakalım. Çok yukarı banttan bilgi oldu ya. Kurban oldum. Şş, retro benim bilgi ayarlarını kısın la. Oğlum bu ne lan bu kadar? Çok anlattık çok. Hadi bakalım.